Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas'ta oynuyoruz. Bakalım bu video kaç like gelecek? Güzel bir like sesi bekliyorum. Ben kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Eğer bu videoya 5 like gelirse bu videonun yani oyunların devamı gelecek arkadaşlar.
Ege alkışlar.
Bakalım bu video kaç like gelecek. Aşağıya gidip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bazı çok video atamıyordum arkadaşlar. Onun nedeni oyun videoları atmak istiyorum. Çünkü bazı videolar hani şey videolar falan atmıyordum artık böyle. O nasıl yüklenir, o nasıl indirilir falan videoları atmayacağım artık arkadaşlar. Onun da haberiniz olsun. Hep oyun videoları atacağım. Tamam. Arkadaşlar bu video 5 like gelsin ve bundan sonra belki her zaman şey videoları gelebilir. Oyun videoları ama isterseniz ne yani GTA San Andreas nasıl indirilir videosu da gelebilir arkadaşlar. Şimdi üstümüze gidelim, biraz üst alalım. Bakalım nasıl olacak. Çok şey olmuş bizim adam. Yorulmuş. Gidelim şöyle şey yapalım. Arkadaşlar Minecraft videomu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Güzel bir video oldu o da. Şunu alalım biz de hızlı bir şekilde.
Mavi Mavi Masmavi diye bir şarkı var, biliyor musun?
Şöyle çıkalım artık.
Çok bilinen bir Türk şarkısı. İbrahim Tatlıses'i bilir misin?
Evet. Şimdi ilk bunu aldık. Gidelim. Şimdi şuradaki adamlara paralarını alalım.
Arkama otur hadi. Ne? Arkama otur. Tamam.
Hı. Tamam, bayağı paramız oldu.
Ayaklarımızı da.
Bu videoya arkadaşlar demin dediğim gibi 5 like ya da 10 like gelmesini istiyorum. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. 5 abone olduğunuzda daha fazla videolar gelecek arkadaşlar. 5 abone olduktan sonra güzel videolar gelmeye başlayacak arkadaşlar. Seri seri gün gün. Güzel güzel like sayısı gelsin. Hoppa. Her bakın arkadaşlar, GTA San Andreas'ın devamını istiyorsanız 6 like. Eğer oyunların devamını istiyorsanız 5 like istiyorum arkadaşlar.
Baba.
Şöyle hızlı bir şekilde şuradan
Bağırtma şunu ya. Bırak oynasın o da ya.
nereye gideceğim? Nereye gidebiliriz?
Şimdi.
Sen şimdi görürsün. Yastık savaşı.
Şöyle görevler yapalım. Arkadaşlar güzel görevler vardı.
Anne.
Şöyle ben bir tanesini tamamlamaya çalışıyorum ama tamamlayamadım. Sizlerle beraber inşallah tamamlarız arkadaşlar. Bebeğim.
Anne, anne geliyor.
Şöyle girelim. Az kaldı zaten. Ben yani şuna girmedim ama buna gireyim şimdi.
Aç şimdi.
Girdiysem de hatırlayamıyorum arkadaşlar. Ha, bunu biliyoruz. Ama öbürüne öbürü de mi aynı? Aynen, ikisi de aynı. Şu yandaki şeyin arkadaşlar sıfıra inmemiz gerekiyor. Bizim arkadaşın adamını bizim arkadaşı kurtarmamız gerekiyor.
Cemal kusura bakma ama.
Estağfurullah. Alışkınım ben.
Şöyle. Hemen.
Cemal gel yanına otur. Ha? İkinci jelibon vakası, şekerleme vakası olsun istemiyorum.
Şimdi bayağı gidelim.
Sen de buraya gel, ben oraya oturayım.
Hadi hadi hadi.
Geç oraya. Geç bu zorunluluğu.
Aha ölüyor bizim adam ya. Olamaz. Bu görevi yani hiç sevmiyorum da diyebiliriz.
Yarın basketbol maçı var bak.
Silahımız var mı bizim?
Kötü cümleler
Vallahi yoksa bittik biz.
Ben kimseyi tutmayacağım çünkü kaybedince çok üzülüyorum.
Şöyle yavaş bir şekilde geleceğiz. Sakin sakin. Oo bak ben bunun taktiğini biliyorum arkadaşlar. Adamların üstüne arabanızı sürüyorsunuz ve oluyor bitiyor.
Tutsam Acun Bey kazanır. Ben o psikolojiyi sevmiyorum.
Ama arabanın patlama şeyi var. Ondan dikkatli o yüzden dikkatli oluyoruz. Lan ölmez.
Ben o ödüllerin hiçbirini yemedim.
Hı. Ölürsün sen. Ya abi ya nasıl ölüyoruz? İşte ben bunu hiç sevmiyorum ki.
Çok güzel tebrik olmuş.
Mission failed oluyoruz.
Senin açık arttırmada aldığın pizza değil mi?
Şunu alalım.
Hı?
Değil mi?
Biraz daha küçüğü.
Bir de daha evini, orman evini seviyorum.
Gidelim gidelim.
Buraya gerçekten seviyorum.
Arkadaşlar eğer facecam gelmesini istiyorsanız aşağıya yoruma bırakın. Facecam gelsin diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben görev tamamlamayayım o zaman. Biraz şöyle ileri ileri gidelim ve şundan.
Benim önünde özellikle.
Aha. Lan abi.
Futbol takımı gibiler benim.
Konseydeler.
Doni doni.
Baktın mı?
Hemen şunu bir gidelim. Level he.
Evrim senle savaşı bugün.
3 hasta mı?
Biraz sonra.
Hemen gitmemiz gerekiyor şu hastanın yanına.
Kendileri oyun kazanırken her türlü geyiği yapıyorlar.
No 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 no. Nereleri? Of.
Bu arada Yasin yine bağırdı.
Neyse. San Andreas.
Farkında mısın bize doğru?
Ya şeydi, final Ya hani onlar çok
Evrim'in.
Ha, şöyle gidelim.
yükseldi geliyor falan filan.
Bağırmak nedir abi?
Dediğim gibi arkadaşlar bu bölümde bir şey yapmayacağım. Yani görev falan tamamlamayacağım.
Her insan başka şekilde motive eder kendini. Gülmek güzel bir şey yani. O alaka işte Mert'le
Aha bakın yani mesela şunlardan falan taksi falan alayım.
Ben Evrim'e dedim ya kimsenin gösteri korkulu rüyanın en kötü kabusu diye.
Taksici falan olup biraz para kasacağım.
Sen kaybettin. Survivor kaybettin.
Yani bu bölümde şeyim 1000 yapmak.
Evrim gördü. Yani yarışmaya devamlı gömen bir insan.
1000 yaptıktan sonra
Kendine onu Acun abi karşısında savunarak kendi ayağına da tuttu bence yani.
şöyle biraz ileri gidelim. Şurada ileride bir tane adam çıkacaktır.
Dedim zaten. Var mı böyle kendi ayağına tutuyorsun dedim. Cemalcan geldi.
Bakın şu adamı alalım.
Sonra dedi zaten. Ah lanet olsun dedi ya. <laughs> O da öyle bir savundu Evrim.
Şimdi biz bunu nereye götüreceğiz? Donut shop mu?
Oh be, afiyet olsun arkadaşlar. Elinize ayağınıza sağlık.
Neyse donutçuya götürelim o zaman.
Harikaydı pizza. Müthişti yani.
Güzel doyduk.
Ben çok keyif aldım.
Hepinize teşekkürler.
Hadi hadi hadi.
Oo Survivor.
Tip mi o ne?
Peki şeyin dışarıda kalmasına ne diyorsunuz Cemalcan'ın? Cemalcan bozulmadım diyor da bozuldu.
Bozulmadım dese ya yüzü biraz değişti.
Ha, tip benzin mi?
Değişti değişti.
Galiba benzin oluyor tip.
Böyle bir oldu falan yapıyor.
Baya uzak galiba.
Herkes tostu paylaştı sembol oyunda Cemalcan kalmadı ya.
Yani baya uzakmış tip benzin.
Aynen.
Ya da araba hasarı mı ne?
Gel dedim sana.
Öyle bir şey o zaman.
Peki Evrim Berkan'ı seçmesi yine strateji.
Verelim bir şeyler. Özellikle Berkan'ı seçiyor. Öyle bir seçti ki Nisa boşta kalsın diye seçti ama Yasin de Nisa'yı boşta bırakmadı.
Hadi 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 hadi.
Cemalcan boşta kaldı.
Şöyle anam anam. Lan polis ezersek var ya çok süper, kötü olur.
Abi Evrim'in şuraya yazdığı notları gördünüz mü?
Süper demiş.
Evrim'in şuraya yazdığı notları gördünüz mü?
Şöyle. Ha tip şey.
Evet ya.
Tip bahşiş bahşiş.
Asla pes etme, her gün kazanamazsın. Pozitif ol, kendine inan ve güven. Unutma, bu bir oyun.
Buyurun bana çip.
Türkiye'deki hayatın daha önemli.
Evet. Şimdi bir tane daha adamı aldık mı işimiz bitiyor yani.
Sorumluluk düşünerek hareket et. Evrim Keklik Survivor 2020.
O da bayağı para verirse oluyor. Hı. Gitsin. Prolap Star. O neymiş? Hızlıca yetiştirelim arkadaşlar. Şunu da. Hadi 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 hadi. Anam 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 nasıl gidiyorum ya? Ben müthişim. Yani kötü araba sürüyorum ama yani GTA San Andreas'ta kötü. Siz bayağı iyisinizdir. Bayağı iyisinizdir. Ben biliyorum. Aha. Oh nasıl be? Gel gel gel. Hadi hemen çabuk bin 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 bin. Biz biraz deli adamız da böyle. Bayağı uzak yere verdi bence. Çünkü 3 dakikaymış. Hemen 3 dakikada gideriz biz. Hatta bir saniyede gideriz biz. <clears throat> Arkadaşlar yoruma ne yazarsanız yazın, ben ona kalp atıyorum. Yorumlara. Anam anam anam. Ha tamam, yaklaştık. Yaklaştık. Şuradan döndük mü? Yaklaşmış oluyoruz değil mi? Yok, şu kenardan da döneceğiz. Burada yani GTA San Andreas'ta arkadaşlar en önemli kural şeyi takip etmek.
Dünkü sembol oyununda Cemalcan'ın yerine Nisa'yı götürdüm.
Haritayı takip etmek. Yoksa haritayı takip etmezseniz hiçbir yeri, her tarafı kaçırıyorsunuz.
Ama Cemalcan da söyledi. Ben de olsam aynısını yapardım dedi. Çünkü komple takımdan bir kızın dışarıda kalması bize yakışmazdı.
Ve mouse'una alışmak. Yani mesela aşağıya doğru yaptığınızda yukarı, yukarıya doğru yaptığınızda aşağı, yani garip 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 şeyler.
Özellikle bana da yakışmazdı. Bana yakışmazdı. O yüzden biliyordum Evrim Nisa'yı götürmeyecekti kesinlikle.
Anam ablam sen nereye gidiyormuşsun?
Ben de
Bahşiş ver bana, bahşiş.
Nisa'nın dışarıda kalmasına gönlüm razı olmazdı.
Ha, bahşişimiz yok ama olsun.
Çünkü o bir kız çocuğu ne olursa olsun. Aynı şekilde Evrim de dışarıda kalsaydı yine Evrim'i götürürdüm.
Ne diyorsun? Burası otel mi? Otel. Ha.
Çok mutluyum. Yani bireysel bir ödül kazandım.
Arkadaşlar 10.000 yaptık.
Ya erkekler dedi ki son 3'e kaldı bizim takımdaki erkekler.
Free complete diyor.
Biz birbirimizi o zaman yemeğe götürelim sizi dediler.
Buraya da geçtik galiba.
Oradan da Berkan kaldı.
Şimdi şu arabayı alalım.
Ve o kadar durdu. Efor sarf etti.
Ne yapıyorlar lan?
Hak mı? Hak. Dedim ki bir Berkan, yanına kim aldım?
Taksi mission over diyor.
İade ve ziyaret sebebiyle Barış'ı aldım. Kimseye borçlu olmayı sevmiyorum çünkü.
Yardım edin, yardım edin.
3-4 insana lafı edilsin istemem.
Şu radyo off yapalım. Şuradan da hemen evimizi işaretleyelim arkadaşlar.
Takımdaki insanlarla tartışmak istemiyorum.
Eve gittikten sonra da bölümümüzü artık bitirelim burada.
Ama sanki her an bir şey çıkacak gibi de duruyor. Çünkü bazı şeyler çok gözüme batmaya başladı.
Yani 1020 yaptık arkadaşlar.
Artık hep böyle işte alttan alt, halının altına süpür falan, çok yanlış hareketler.
1020 TL'miz oldu.
Hani patlama yaşayıp olsam gibi hissediyorum.
1 milyon hatta 20 TL'miz oldu.
Umarım patlamaz.
1 milyon 20 TL oldu.
Sabahtan beri kampta Evrim yargılanıyor, farkında mısın?
Güzel.
Aynen, herkesi zehirliyor sabahtan beri.
Zehirlenin abi. Birazcık da benim sayemde zehirlenin.
Biz nereye gideceğimizi unuttuk ki.
Ben çok zehirlendim.
Bak böyle gidecekmişiz ama bilememişiz.
Şuradaydık, oradan kaçtık, buraya geldik. Buraya sonra başka bir arkadaşımız geldi.
Neyse şöyle hemen hızlı bir şekilde gitmeye çalışalım.
Sonra buraya kaçtık, yine geldin yine.
Ben mi geldim?
Zehirlemeye, evet.
O zaman böyle milim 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 gelirsin yanıma.
Arkadaşlar ben bu videoyu OBS üzerinden çekiyorum.
Evrim çay var mı? Ben onları görürüm.
OBS'de oyun videolarını çekme programı.
Sen şakadan anlamıyorsun değil mi?
Değil.
Onu da bir gün ayarlarını
Tamam kardeşim.
Benden kaçıyorsunuz, kaçın.
falan onları da göstereceğim sizlere.
Gerçek anlayacak çok insan var.
Böyle siyah ekran falan oluyor. Ben de onu yaşadım. Ama artık yaşamayacağım.
Ay kimseye bir şaka yapılmaz artık.
Çünkü onu çözdüm sonunda.
Bağırma be! Ne bağırıyorsun? Sen kes!
Hoppala.
Bana burada kes diye bağıracak bir kişi anasının karnından doğmadı. Ben orada kendime ahşaptan bir şey yapıyorum. Futbol sahası gibi bir şey yapıyorum.
Evet.
Herkes bilir, böyle çivileri çakarsın, oynarsın.
Evet.
Onlardan da fazlasıyla uzağım.
Şu arabayı da şu bizim garaja bir koyalım.
Onlar da gelmiş uzakta tavla oynuyorlar. Ne bir kere yanlarına geldim. Ne bir kere onlarla konuşmuşum, bir şey yapmışım. Burada hep beraber oturmuşum.
Ha, garajımız dolu diyor.
Evrimden kaçtık, işte oraya gittik, bir daha kaçtık, buraya gittik.
Neyse. Arabayı da öne park edelim.
Sen benim üstümden bir konu yaratıp benim üstümden mi konuşuyorsun?
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun.
Başka konuşacak konu bulamıyor musun sen?
Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar.
Vallahi sabah sabah bu kötü enerjinin arkadaşlar tam dedim ki çok güzel bir güne uyandık.
Hepinizi çok seviyorum. Şuraya şöyle en son yere kaydedeyim.
Ne güzel bir gün. Ben sabah sabah kötü enerji çok güzel oldu.
Okey diyeyim.
Vallahi bana burada kimse sesini yükseltemez.
Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Kimse kes diye bağıramaz.
Bye bye.